Geliyorsanız teker teker sizi götürelim. Gelmiyorsanız zorla götüreceğiz.
Dayanışma nedir, direniş nasıl sürdürülebilir? Bunlara dair çok şey öğrendiğimi düşünüyorum ve herhalde herkes de çok şey öğrendi bu süreçte buna dair. Benim e, en çok öğrendiğim şeylerin başında direnişin e, homojen bir şey kolay kolay olmadığı, ne kadar homojenleşip e, bileşenlerin birbirlerini dışlamadan anlamaya başlayıp birlikte bir direniş yarattığı oranda güçlendiği e, oldu. altı ay bile sürmeyeceğini tahmin edenler vardı. Dolayısıyla e, kuvvetli, e, değerli e, bir birlikteliğin yaratılabildiğine inanıyorum. Kişisel olarak e, benim için çok e, acı ve tatlı anıların birleştiği bir e, süreçti bu bir sene. E, hayatta özellikle de son yıllarda benim için en değerli olan şey okulda ders vermekti. E, bunu da sadece ders vermek olarak değil, sinema ve müzik paylaşabilmek, sinema ve müziğin birlikte nasıl yorumlanacağı üzerinden hayatı tartışabilmek, hayattaki değerli olan ahlaki, estetik unsurları öğrencilerle birlikte tartışıp üzerine fikir üretebilmek hayatımı en güzelleştiren yanıydı, hayatımın en güzel yanıydı. Bunu kaybetmiş oldum, zorbalıkla almış oldular. Bu kısmı çok acı veriyor fakat bu olduktan sonra görmüş olduğum meslektaşlarımdan ve özellikle öğrencilerden destek, dayanışma ve sevgi seli diyeyim, birbirimize karşı duygularımızı cömertçe açtığımız, paylaştığımız ve yaşam alanımızın her alanına direnişi yaydığımız zaman ve özellikle de hayata dair, sanata dair konuları böyle bir bütünleştirerek ahlaki, politik bir perspektiften paylaştığımız zaman ne kadar güçlü bağlar kurabilmiş olduğunu gösterdi. O yüzden de e, yaptığım her şeyden mutluyum. İyi ki yaptım e, diyorum. Ben okulun içerisinde hukukçu kimliğimi hiçbir zaman taşımıyordum. E, bu belki de direnişten çok öğrendiğim şeylerden birisi oldu. Yani hayatın bir bütün oldu. Ve e, hani hayatınızı böyle parçalayamıyorsunuz. Okul şöyle, avukatlık böyle, politik alan böyle, özel alan böyle değil. Hepsi bir bütün. E, bu bütünü fark etmeme sebep olan anlardan birisiydi bütün o hukuksal, hukuki süreç. E, Bir anda çok sevdiğim insanların büyük bir haksızlığa uğradığını gördüm. E, Onlar için yapabileceğim bir şeyler olduğunu fark ettim. Benden çok daha fazlasını yapan meslektaşlarım olduğunu gördüm. Onların içine girip onlardan bir şeyler öğrenip bir yandan da beni tanıyan öğrencilere çok güven veren var, bir varlık olarak nezarethaneye, emniyete, savcılığa girdiğim zaman onların mutlu olduğunu ve kendilerini daha rahat hissettiklerini gördüm.
Dolayısıyla böyle birden hani hayat sadece derste değil, hayat sadece adliyede değil, hepsinin birleştiği yerlerde çok güçlü bağlar kurulabiliyor ve bu kuvvetli bağları kurmanın en kolay ve anlamlı yolu da herhalde doğrunun, adil olanın ve birisi ihtiyaç halindeyken onun yanında olmak. Gençler her zaman muhalif olurlar ve olmak zorundalar çünkü değişim gençlerle birlikte, öğrencilerle birlikte gelir. O yüzden o kısmı normal, fakat şu anda toplumun her kesiminde çok büyük bir sindirilmişlik varken içlerinde en çok sesini duyuran ve e, kamuoyunda da kendisine destek bulan e, kesim şu an itibariyle en cesur kesim öğrenciler ve öğrencilerin içerisinde de e, Boğaziçi Üniversitesi'nin bu seneki direnişinin tabii özel bir e, yanı da oldu. Kamuoyunda çıkarttığı ses e, olarak diğer üniversitelerden biraz daha yüksek çıkabildiği için o ses. Şu anda içinde yaşadığımız ülkenin ne kadar kötü yönetildiğini ve hiç kimsenin gelecek umudunun olmadığını, nasıl yok edildiğini düşündüğümüz zaman öğrencilerin sesini bu kadar çok çıkartması, bu kadar güçlü çıkartması hepimize çok umut veriyor ve bu ülkenin geleceğinin bir kez daha ama belki en çok bu sefer öğrenciler tarafından yazılacağını görüyoruz. Bunu da fark eden iktidar zaten her yerde olabildiğince e, özgür konuşmayı, e, ifade özgürlüğünü kısıtlamaya çalışırken tabii ki en büyük ve en sert darbeyi öğrencilere vurmaya çalışıyor. O yüzden buradaki hukuksuzluğun bu kadar net, e, katı, daha e, dikkat çekici ve acımasız olmasının sebebi e, hareketten ne kadar çok korktukları ki e, okulda Naci, tam sizin söylemiş olduğunuz Berke ve Perit'in tutukluluk süreci, e, neden tutuklandıkları e, çok çarpıcı. Bir rektör e, kayyum protestosunda, e, yani rektör kelimesini kullandım konumsal olarak, e, kayyumu protesto ederken rektörlük binasının önünde e, bir arabanın etrafında gelişen bir olaylar silsilesi o kadar büyük bir korku salıyor ki, çünkü büyük bir ihtimalle onun iktidarını ve varlığını bir saldırı olarak algılıyor bunu ve bir e, korkuya sebep oluyor. E, onda anında ve çok büyük bir tepki veriyor. E, siz de çok iyi biliyorsunuz, onun e, öğrencileri şikayet ettiği dilekçeyi okuduk. Yani sayfalarca ve muhakkak tutuklansınlar diye böyle ısrar ederek, herhangi bir şikayet dilekçesi gibi değil. O gerçekten o öğrencilerin tutuklanmasını istedi. seksen dokuz gün oldu sanırım şu anda tutuklular ve e, insanın vicdanını çok e, acıtıyor ama bir yandan da e, onlar için gösterilen destek, e, şu anda önümüzde çok yakın bir tarihte olacak olan duruşmanın verdiği heyecanla e, yine de onu, yani şu anda daha pozitif konuşabiliyorum. iki üç hafta önce çok üzülüyordum. Şu anda e, bu hafta onları alacağız diye hissediyorum. Geleceksizlik hissi herkesin kendi iradesini kullanarak kendi geleceğini kendi elleriyle yaratmasını zorunlu kıldı. Şimdi daha önceki kuşaklar veya dönemlerde her şey bu kadar kötü değildi. Mesela on yıl önce ya da yirmi yıl önce. Dolayısıyla hani o zaman da bu kadar kötü olsaydı o kuşaklar ne yapardı bilmiyorum. Ama bu şu andaki öğrenciler kesin olarak biz bu geleceksizliği kabul etmiyoruz. Biz bize dayatılan bu sistemi kabul etmiyoruz ve kendi geleceğimizi, daha güzel bir geleceği birlikte yaratmak istiyoruzu ortaya koyuyorlar bir böyle amaç olarak. O anlamda evet farklılar. Bunu daha önce kimse yapmadı. Aslında bence şu anda üniversite yönetilmiyor. Yani bildiğimiz anlamda bir üniversite yönetimi yok. Ee, üniversitede son bir sene içerisinde eğitim, öğretim, e, sağlık ve benzeri konularda yapılması gerekenler, alınması gereken tedbirler, e, üniversite ileri götürmek için atılması gereken adımlar sıfır. Hiçbirisi yapılmıyor. Ee, hani bunu birisi üniversite yönetim kurulundan ya da senatodan benden çok daha tecrübeli ve kıdemli ve bu konuda idari tecrübesi olan hocalar çok daha iyi cevap vereceklerdir. Ee, ama içinden böyle yarı dışından yarı içinden olarak baktığım zaman çok net görüyorum ki üniversite yönettikleri yok. Şu anda yaptıkları tek şey tam bir kayyum sistemi olarak belediyelerden de aşina olduğumuz, üzerine zorbalıkla hani amiyane tabirle çöreklendikleri üniversiteyi kendileri ne kadar daha rahat yönetebiliriz'i yaratmak. Üniversitenin gelenekselleşmiş personel ve özellikle öğretim üyesi alımı sistemini değiştirip daha kendilerinin yönetebileceği, kendi kontrolünde olabilecekleri sistemlerle öğretim elemanları almak. Yani o oy kullanma sistemi üzerinden yönetsel olarak neye ulaşabiliriz? Bir, bunu yapmaya çalışıyorlar. İki, her türlü muhalefeti sindirmek ve dışarıda bırakmak. Beni dersimi kapattılar. Daha sonra Can Candan'ın dersini kapattılar. Özcan Vardar'ın, Seda Binbaşıgil'in, Mohan Hoca'nın derslerini kapattılar. Bunların hepsi muhalif hocalardı. Bu dersleri kapattılar. Bunu, yani niye bu dersleri kapattıların cevabı basit bir şekilde diğer hocalara muhalif olmayın. Muhalif olduğunuzda sesinizi yükseltmeyin. Hatta daha da acımasızı benim gibi öğrencilere destek de olmayın. Veya Can'da olduğu gibi sakın bu direnişin belgeselini de yapmayın. Ee, uzak durun, kendi dersinizi verin. Burada sakin sakin yaşatırız sizi o zaman. En ufak bir e, kuvvetli e, muhalif direniş hamlesinde sizi yaşatmayacağızın e, ipucunu vermek. Okula verilen zararların hepsine bakıldığı zaman belli bir ideoloji ve bir pratik ve bir politikanın devamında, yoksa rastgele e, kötü idare ettikleri için kulüp kapatıyorlar, hocaları ders açmıyorlar falan değil. E, yapılan bütün kötülükler çok sistematik kötülükler. O anlamda da üniversite eskisi gibi idare edilmiyor. Üniversite şu anda e, kendi sistemlerini zorbalıkla e, oturtmak üzerine bir geçiş sürecinde.
Atama olduğu sürece, kayyum olduğu sürece ve bileşenler tarafından seçilmediği sürece hepsi bizim gözümüzde aynı hükümsüzlükte ve değersizlikte. Ama yani kötüler arasında da kıyaslama yapmak mümkün. Ben şöyle bir kıyaslama yapabiliyorum kendi açımdan. Melih Bulu tam bir proje insanıydı. Yani Boğaziçi Üniversitesi'ni yirmi birinci yüzyılın daha liberal politikaları çerçevesinde bir proje üniversitesi yapacak, yapmayı hedefliyordu. Buralardan belirli yerlerde ticari bağlantılarla, yani akademik bir böyle güzelliği tam bir ticari bir marka ve proje içerisinde sömürmek üzerine giden bir hali vardı. Gayet kötü. Ama Naci İnci farklı. Naci İnci ve özellikle de beraberindeki ekibi ve oradaki herkesin, biliyoruz çünkü politik fikirlerini ve iktidarla da bağlantılarını, Melih Bulu gibi değiller. Onlar yani proje falan değil. Onlar tamamen Boğaziçi Üniversitesi'ni iktidarın söylemlerini yeniden üreten, destekleyen ve yani gençlerin beyinlerini de o şekilde güdümlendirerek eğitimi o kalıp içerisinde yeniden üretmeye çalışan çok politik ve ideolojik bir yerden geliyor. O yüzden Naci İnci'nin kötülüğü bambaşka bir seviyede ve çok somut bir politik hedefin bir devamı. Melih Bulu ile aralarında bence o anlamda çok ciddi bir fark var. Çok kritik bir dönemeçli oldu kesin. Bir de bir yıl hep önemlidir, bir dönemdir. Herkes için bir işte yeni yıl, bir doğum günü anlamında da. Dolayısıyla nereye gittiğini bence öngörmenin çok zor olduğu bir kesitteyiz. Çünkü Naci İnci'nin atanmasıyla birlikte yaptığı kötülükler özellikle ilk döneminde benim dersimin sonbaharda açılmamasını tekrarlaması, Can Candan'la ilgili soruşturma var diye iftira atması ama aslında soruşturmanın o kesitte olmadığının ortaya çıkması, hızlı hızlı derslerin kapatılması, diğer bütün hasarları da birlikte görünce Naci İnci kesitini ben direnişin çok böyle ivme kazanmasını, çok yükselmesini bekliyordum. O şekilde olmadı ve şu anda birinci senenin bittiği noktada herkesin ne kadar çok şey kazandık, ne kadar çok şey kaybettik. Bunların bir muhasebesini yapıp nereye gideceğine birlikte karar vermesi lazım. Bu anlamda hem ülkenin ekonomik gidişatının ne kadar kötü olduğu, hem barınamıyoruz harekatı, hareketi gibi diğer üniversitelerin de ortak ihtiyaçlarının beliriyor olması ve iktidarın bunları da olabildiğince sert bir şekilde bastırıyor olması, bunların hepsini bir arada düşününce bu bir yere gidecek, o kesin. O gideceği yeri yaratmak için herkesin adil, doğru olanın yanında, ihtiyacı olanların yanında yer alması gerekiyor ama nereye gideceğini kimse herhalde şu anda tahmin edemez kolay kolay.